Alayına jest. Kısa kısas. Patlıyoruz bu gece, cepte sakız az. Alayına jazz. Kısa kısas ya, masaları kes ya, manitalar es. Alayına jest.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Chatçim ben geldim. Bu arada ERANGEL diye bekliyordum. Ama <laughs> kendi olması beni çok ama çok mutlu etti. Çünkü VİKENDİ maçlarına bayılıyorum. Son maç artık hatanın kabul edilmeyeceği tek maç arkadaşlar. Bütün takımlara başarılar diliyorum. Şöyle bir alandan hızlıca bahsedeceğim. Dobro Mesto'dan Peşkova bölgesine doğru giden uçakta büyük ihtimalle bir Dobro, Goroka, Tower, Villa, Pod, Zabava. Port'ta da adam olur. Pod'da da adam olur. Bilmiyorum, karışık. Nereye giderler ki acaba? Mis ekibi ile Asya ekibi şu an Dobro Mesto tarafına mı doğru diyorum? Yok. Mis ekibi Krichas bölgesine almış durumda. Asyaplar tek başına Dobro Mesto tarafını alıyor. All Matters ekibiyle galiba. Bakayım. Kim? Boss Gamester. Oyuncuları da şu anda Movatra mı? Ay ne yaptınız kız? Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Kardeşim işte. Villa yani, anladınız mı? Ay Aralit. Ve ikili çekecek tarafta olacaktı. O tek ekip oyuncuları da yavaş yavaş oynuyor ama Alisa da burada Aralit'e. İsteyen tarafta Lucian'da ikili çekildi. Press ekibi Josie ile baş başa kaldılar bu arada. Josie'nin önünde Zara var. Alisa'nın yakında da Gucci var. Gucci, Prada. Gucci çok güzel hasar yazdı ama oynar mı diye bakıyorum. Bence oynayacak. Ay. Gucci iki tane kit bulmuş zaten. Zara burada geliyor ama tek oyuncuları şu anda birazcık daha önde baskı yapmak isteyen taraftalar artık çünkü ne var? Son adamlar var.
Lilith Gucci'yi görmüş. Misha çekti bombasını. Tutar o bomba. Boom. Ana nereden sekti lan o bomba? Şöyle Gucci'yi de aldıktan sonra birazcık daha gelecek taraftadır diye düşünüyorum. Ama Mira buradan aklamayı başardı bu arada Gucci'yi. Lexi'ye bak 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 bak. Artık VCX oyuncularının da bu tarafta olduklarını biliyorlar. SANHOK maçında güzel bir win almışlardı. Berra burada bakayım ne yapacak. Berra'ya az nazar edeyim arkadaşlar. Hemen hemen nazar ediyorum kardeşim Berra'ya. Bu Zara da bu bölgede Nida'yı nakladı. Berra'dan aklandı şu anda. Mira tarafından bu bölgeye doğru artık oynarlar. Zara'nın sağ üst tarafta tek başına olduğunu Zara araç tepkisine kalkıyor ama sol bölgeden bu arada VSX oyuncularından Liva ve Lexia'nın da alt bölgede birebir bir mücadelesi vardı. İki oyuncuyu da naklamayı başarmış bu arada o tek oyuncularından. Kaldırdı valla. Lexia burada Gucci'ye yakındı. O tarafı da almayı başaran tarafta derken üst taraftan kim o? Kim o? Misha. Oy.
Sinirim bozuldu amına koyayım. Bir saattir kimse vurmadı diye. Ben de vur dedim amına. Kız beni görmedi, geziyordu.
<laughs> Görmemiş onu kız. Geziyormuş orada. Sinirlendiriyorsunuz ya şu kızları. Evet, burada noktayı kim koyabiliyor mu? Misha. Misha artık daha sağlasa tatlı oyun izlettirebilir takımlara. Şuraya döneyim, burayı da izlemezlik yapmayacağım. Comeback ekibiyle Rutix ekibi şu anda Kemal bölgesinde bir fightlaşması var. KJ ve Damla şu anda nak durumda. Lysa ve Serenay bu bölgede kalmışlar. Serenay KJ'ye geldi. Damla'yı da tutar mı? Lysa nerede? Lysa'nın birazcık daha pozisyon sıkıntı.
Bera'ya nasıl nazar ettim ama? Chat'e nazar etmemin istedikleriniz kızların ismini yazın, hemen nazar edin. Hemen. Aa, M4. Almadım. 4-4 ekip bu arada burada bir takım eledim. Evet. Kime eledim bir bakayım. Kimmiş o? Bilmiyorum kime elediklerini. Büyük ihtimalle takım elediler ama. Olmayabilir. BTX oyuncularından sonra Zara ve Crash Josie. Bu bölgeye birazcık daha Tower bölgesine gerileyen taraftalar. Az da Livaları izleyin. Şey ekibi bu arada üstlerine gelen Voice ekibiyle bir kafa kafaya girmişler. Karşı taraftan da bakayım. Binak vermeye başlamışlar. Rice'in de canı az. Liva ekibi de burada. Derken Vera bu tarafı herkes çekmeye çalışıyor. Hasarlar güzel. Miles'a doğru diyecektim. Arka taraftan bu hasarı devamını getiren tarafta Tubiş var. Büyük ihtimalle üstte direkt killerini çekmeye oynar mı diye bakıyorum. Korkusuzca çıkıyor. Gidecek alacak o killleri. Ay, son oyuncunun da yerini biliyor. Oynar mı? Bence oynar. Ki son dokunuşu da tertemiz yaptı. Eline sağlık Tubiş. Alt taraftan yanlış görmüyorsam evet, Mis ekibi birazcık sıkıntı yarattı şu anda Live ekibine karşı. Makaron'u direkt killini çekmeyi başaran taraftar bu elinde kill çekilecektir diye düşünüyorum. Merhaba Tubiş bu bölgede iki kişi kalırlar. Tepe taraflarında tekrar Vice ekibi de var bu arada. Aa, Sena diyormuş. Lan diyorum Sena diye biri yok zaten maçta. Bakalım kardeşim al.
Aha geldi valla. Mis ekibine de bir kafa geldi arka tarafta. 4 4 ekibi bu tarafa. Arka taraftan birazcık daha kafalayan tarafta Sude bir nak vermeyi daha başardı. Rookie ve Eş kalmıştı.
Al aracı yanına. Al kaçarsın falan. Al çek onu. Aa manyak.
Oy Tubiş ne yapar?
Konuşma.
Rookie burada bir nak daha verdi galiba diye bakayım. Yok, kilit çekmiş. Yok, nak vermiş evet. Kevser bölgede tek başına kaldı. Rookie'nin o bombu bence tutar. Tutmasa da hasar verir. Yani naklamasa da hasar verir. Asena nak. İrem burada tek başına kalmış durumda. Karşı tarafta da sadece Serenay var diye bakıyorum. Oo, çok güzel space. Serenay naktan başarsa da arkadan Lysa BTX ekibine kurtaran taraf oluyor. 4 ekip bu arada Liva ekibini birazcık daha olsun rahatlatmış tarafta. Ama üstlerine Notek oyuncularından iki kişi daha gelmiş. Mira ve Misha. Vero bombayı oraya atar mı? Oy. Arkalarının belki temiz olduğunu düşünüyorlar. Emma. Egore. Tekrardan naklamayı başaran tarafta bu arada tek Katarina var. Lea burada Aslı'yı naklamayı başardı.
Vinex arkadan nakladı. Artık son iki oyuncu Kerry ve Merlin bu bölgede kaldı. Buradan White ekibi üstüne doğru oynayacaktır. Luyot da arkada. Bu arada yanlış görmesem Kerry'i birazcık darlayan taraftı. O kadar garip şeyler oluyor ki şu an. Ha, Merlin kaldırmış bu arada. Resi diyecek. Ay, kendi bombasına patladı kız. Vinex Melis, Melis burada son noktayı koyan tarafta bu arada. Yakın tarafta galiba Only Matters ekibi var bu arada. Ve ekibin son iki oyuncusu da Mira'yı almayı başarmış. Mişa bu bölgede tek başına oynayacaklar mı diye bakıyorum Vera ile Kediş. Oy Vera, güzel sprey. Güzel, beğendim. Eline sağlık. Only Matters ekibine bir kafa geldi şu anda 4-4 ekibi tarafından. Sude burada ilk nakı verdi. Kardelen şu anda nak durumda. Hafiften Sena ile galiba Nuray'ın da infosu var Sude'de. Baba Ruki'ye bak. Bak izleyin Ruki'yi. İzle Ruki'yi. 1. Tamam, Nuray o zaman 1. Demiştim ama. Ha, Kylie tek başına kaldı. Ama bu tarafa tabii oynayan zıngacılar da var. Sıkıntı buranın fight'ı. Rutix ekibi de arka taraftan yavaştan alana girmek isteyen taraftalar diye görüyorum derken son dokunuş yapıldı mı? Evet, son dokunuş da Rookie tarafından yapılmış.
Ben korktum yemin ederim. Ay. Çünkü burada takımını tekrardan kurtaran taraftar. Var ya çakal çakal. Sağlı solu nasıl gitti bak gördünüz mü? Şşş. Tam bir ekip bu arada Liva ekibine doğru kafayı atan tarafta Tubiş'in aklı giderilmiş. Monica karşılığını aktı, o da giderilmiş. Çünkü Monica'yı direkt killini çekti. Leyla akladı bu arada. Asena'ya nasıl kaldı valla. Ruki ne yapam be? Ne yapam bayvan?
Güzeldi. KC burada ne yapacak acaba? Bence KC oynar ya. KC ile birlikte oynamaları gerekiyor. Ay. Yavaş yavaş da alt taraftan Vera'nın bu bölgeye doğru, sarıya doğru bir darlaması var. Oynarlar oraya. KC basarsa oynaması lazım aslında bence ama. KC Rookie'yi alır mı? Lysa var, Rookie var. Rookie naklamayı başarsa da son dokunuşu yapan Lysa burada takımını kurtaran tarafta oluyor. Nice kill. Kız KC'yi tutsaydın, KC'yi tutsaydın, KC'yi tutsaydın. Ha gerçi yetişir ona. Nasıl bir anda gitti kızın canı eridi valla. Lysan'ın üstüne Luva ekibinden 4 kişi şu anda oynayacak. Ne oldu lan? Niye karıştı bura? Öldü orada zaten herhalde. Asyaplardan 2 kişi şu anda nak durumda. Bus Gamster'lardan da Vurun şu anda nak durumda. Helena ve Sude var. Helena mı Sude mi? Sude mi Helena mı? Kaldırır. Kaldırırsa burayı alır. Bence Bus Gamster.
Cansey'den akmayı başaran tarafta Sude var bu arada. Asyaplar'da son oyuncu yanlış görmediysem. Yo, Buse'yi kaldırmış Lux. İzleyeceğim burayı. Vera aramıza veda eden tarafta oluyor. Kubiş bölgede tek mi? Yok. Vera aramıza veda etmemiş ama Messi buradan girer. O dokunuşu yapar. Görme gerek kalmadan yaptı. Serena ile Dice aramıza veda etmiş tarafta. Kecay burada tek başına kalmış. Bunu nereye taradın ya? VSX ekibiyle Nida bu arada arka taraftan bir dokunuş yapmışlar. Asya ekibine karşı büyük ihtimalle şu anda Melek'le birlikte artık Booms Games'e doğru oynarlar diye düşünüyorum. Nida şu anda içeri girerse Elena ile birebir mücadeleye girebilir. Oy, çok güzel drop shot. Meriç bunu beğendi. İki ekip kaldı. Alt tarafta oldu ve ekibi Liva ekibini ve Rutix ekibini eleyen tarafta oldular. Ben beğendim. Fikendi olsun bütün maçlar. Elena Nakı direkt verildi. Lunil ve Sude kaldı. Sude'yi de büyük ihtimalle akmayı başaracaklardır diye düşünüyorum. Lunil de çok açıkta. Lunil'in hasarlar dememe gerek kalmadan son dokunuş yapan Missy takımına win'i getiren tarafta oluyor. Luve ekibi toplamda 9 leşle birinci. Bus Games'er ekibi 7 leşle ikinci. Live ekibi de 4 leşle üçüncü olmuş. Bütün ekiplerin eline, emeğine, koluna, bacağına, her yerine sağlık arkadaşlar. Vallahi güzeldi, ben beğendim bugünü. Bütün maçlar weekend olsa da benim için tatlı olur. Sizleri öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.